Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün sizinle her hafta başında olduğu gibi haftalık teknik bültendeki hisselerin görünümlerini inceleyeceğiz. Yeni haftaya geçmeden önce geçtiğimiz yılın son haftası olan bültene, teknik takip listesine bakalım. Geçtiğimiz haftaki liste haftayı yüzde altı nokta otuz dörtlük bir performansla kapattı. Ee, yılın en iyi performanslarından biri oldu herhalde hafta biterken. Aynı dönemde bist yüz geçtiğimiz hafta yüzde bir yükseldi sadece. Ee, portföyün yılbaşından performansı da, yani bir toplam bir yıllık performansı da yüzde üç yüz yetmiş altı nokta otuz oldu. E, aynı dönemde bist yüzün yüzde yüz doksan altı olduğunu görüyoruz. E, yani iyi, e, başarılı bir sene geçirilmiş e, diyebiliriz bu tarafta. E, bu sene tekrar getiriyi baştan başlatacağız. E, yeni yılında umarım e, bu seneden e, iki bin yirmi ikiden daha iyi olur deyip bu seneki, e, bu haftaki e, hisselere geçelim. Geçtiğimiz hafta Emlak Konut, Aselsan, Logo, Tüpraş, e, e, düzeltiyorum. Emlak Konut, Enka, Oyak Çimento, Tüpraş, Tofaş vardı. Buradan e, Emlak Konut ve Tüpraş'ı da bu, e, bu hafta da devam ettirdik. E, ama burada e, Emlak Konut hedefe ulaşmamasına rağmen pozitif demiştik. Aslında Enka da pozitif, Tüpraş da pozitif, e, Tofaş da pozitif. Biz sadece Enka ve Tüpraş'la ilerlemeyi tercih ettik. E, yeni olarak Aselsan eklendi e, ve e, Logo ve Selçuk Ecza e, eklendi. Selçuk Ecza deposu eklendi, Selec. E, teknik görünümlerine geçelim hızlıca. Aselsan'la başlayalım alfabetik sıraya göre. Aselsan geçtiğimiz hafta Cuma günü e, oldukça iyi bir kapanış yaptı. E, burada görüyorsunuz bir süredir e, yatay bir bant vardı. Özellikle son iki üç haftadır e, burada endeksin gerisinde kalmıştı. E, ancak geçtiğimiz hafta biterken buradan sıyrıldı bu e, konsolidasyon bölgesinden, tepedeki dinlenme bölgesinden yeni bir tepe yaptı. Yeni yüksek kapanış yaptı daha doğrusu. Bu haftaya da iyi başladı. Aselsan tarafında altmış altı T L'lerin e, uygun bir satış seviyesi olduğunu düşünüyoruz. Şu bantın hedefi de zaten altmış altı otuz seviyelerine denk geliyor. Bugün burada Fibonacci seviyesinden altmış dört yetmişlerden bir geri çekilme oldu. E, aynen günün en yüksek seviyesi gördüğünüz gibi altmış dört yetmiş. Burası da daha önce de bu portföyü aldığımızda incelemiştik hatırlarsınız. Buraya tekabül ediyor son direnç seviyesi. Bu seviyenin yeniden üzerine geçilmesiyle burada altmış altı altmış altı otuz bölgesi uygun satış seviyesi olabilir bu hafta. Bu da yüzde altı nokta iki altı nokta üç altı nokta beşlik bir getiriye tekabül ediyor. Aselsan tarafında e, teknik olarak şu anda bist yüz tarafında e, en güçlü hisselerden bir tanesi Aselsan. E, yine Emlak Konut, E, o da haftaya zayıf başlamasına rağmen iyi bir dönüş gerçekleştirdi geçtiğimiz hafta. E, gördüğünüz gibi burada bir kanal incelemiştik, e, takip ediyorduk. Bu kanalın e, alt bandında çok oyalandı e, Emlak Konut. Bu da iki üç haftadır buralarda kalıyordu. Sürekli temas, temas, sık sık temas ve e, geçtiğimiz hafta Perşembe günü buradan sert bir şekilde döndü. E, Cuma günü de bu seviye üzerinde kaldı. Boşluklu bir açılış ve yeni zirve kapanış yaptı. Yeni yüksek kapanış yaptı. Burada dokuz otuz üçler E, ilk uygun satış seviyesi bu hafta için emlak konut tarafında, ancak kanalın üst bandının on T L seviyelerinin üzeri olduğunu e, siz de buradan takip edebiliyorsunuzdur zaten. E, bu hareketin devamında buradaki e, konsolidasyondan çıkışla birlikte dokuz otuz üç ilk direnç bölgesi bu ay için, ama ayın devamında e, emlak konutu kanalın tepelerini görebiliriz. E, sektörde bildiğiniz gibi bir konut kredi kampanyası var. E, yakın zamanda açılması beklenen. Bunun da e, Borsa İstanbul'da konut satışı yapan e, G Y O'lara e, bir pozitif yansıması olabilir diyelim. Logoya geçelim. E, Cuma günü en iyi kapanış yapan, muhteşem kapanış yapan hisselerden bir tanesi. Orada da bir süredir yataylık vardı. Teknoloji hisseleri e, mevcut dönemde <clears throat> e, fiyatlanamıyor. Daha doğrusu daha düşük çarpanlarla fiyatlanıyor. E, zaten baktığınızda e, logo bu yılın kaybeden hisse, hisselerinden birisi oldu. Yani yıllık performans endeksinin çok çok altında. Gördüğünüz gibi burada sene başında e, kaç buralar? elli üç liralara denk geliyor. Şu anda hisse e, daha yeni yetmiş liranın üzerine çıktı. Yani bir senelik performansı hem enflasyonun altında, endeksin çok çok altında. Cuma günü iyi bir kapanış yaptık burada. E, logo tarafında yetmiş dört yetmişlerin uygun satış seviyesi olduğunu düşünüyoruz. E, haftaya boşlukta açıldık. İyi başlangıç yaptık yetmiş iki liralara kadar. Geri çekildi şu anda biraz. Ancak bu cuma günü kapanışının altında <clears throat> bir gün kapanışı almadığımız sürece yukarı yönde e, logo e, momentumunu koruyabilir e, diyelim. Burada yetmiş dört yetmişler. Bu kanal tabii ki uzayarak gidiyor. Seviye yükselerek gidiyor haftanın geri kalanında. Takip edelim. Dediğim gibi uzun vadeli bir banttan çıktı. Burada artık yukarı yön e, yeni tepeleri konuşmak gerekiyor logo tarafında. iki bin yirmi üç içinde e, temel tarafta da iyi bir hikaye yazabilir logo tarafı. E, ancak biz kısa vade bu hafta yetmiş dört yetmişin uygun satış seviyesi olarak takip edebiliriz. Selçuk Ecza bir süredir eczacılık tarafında, ilaç tarafında e, görünümler iyi. E, gördüğünüz gibi son bir aylık hareket oldukça pozitif. Bilanço sonrası şuralar bilanço açıklanma seviyeleri diye yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir geri çekilmenin ardından yeni bir trende başladı. Yaklaşık altı yedi haftadır devam ediyor. Bugün kısa vadeli kanalın e, üstünden geri çekilmiş e, Selçuk Ecza tarafı. Ancak burada yukarıda kanalın tepesi kırk üç kırk üç yirmi seviyelerine denk geliyor. Buraları da yüzde altı nokta yedilik bir getiriye tekabül ediyor. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Yukarıda Selçuk Ecza için satış olarak. Nizabi bir hareket var gördüğünüz gibi oldukça. Selçuk Ecza tarafında da burada da görüşümüz pozitif tarafta. Tüpraş uzun süredir E, bir perform endekse paralel daha doğrusu performans sergiliyordu. Burada beş yüz otuz T L uzun vadeli bu kanalın üstüydü. E, Cuma günü çıktık ancak kalamadık. Bu hafta yerleştik tekrar üzerine. E, burada beş yüz on altı seviyeleri yanlış hatırlamıyorsam. E, tabii beş yüz on altının altında kalınmadığı sürece burada geri çekilmelerin kısa vadeli kalmasını ve kanalın üst bandına doğru e, biz burada hareketin devam etmesini bekliyoruz. beş yüz altmış beş seviyeleri uygun satış seviyeleri olabilir ancak burada kanal gördüğünüz gibi e, kanalın tepesi daha yukarı seviyeleri e, gösteriyor. Haftanın geri kalanı da yükselerek devam edecek. E, beş yüz altmış beş ilk satış seviyesi Tüpraş'ta. Devamında daha iyimser taraf, fiyatlamalar görülebilir Tüpraş'ta. <clears throat> Özellikle bilanço dönemi de yaklaşırken diyelim. Ee, aktaracaklarımız bugünlük bu kadardı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar ve bol kazançlar diliyoruz.